Arkan temiz. Takip etmiyorlar. İyi misin?
Değilim.
Ne oldu? Bir şey mi yaptılar sana? Bir şey mi dedi o herifler?
Abi artık yeter. Yeter. Anladın mı? Yeter. Bıktım. Yaptıklarımızın affının olmadığını biliyordum. Abi ben bu yükü artık taşıyamıyorum. Anladın mı? Yoruldum. Devamlı diken üstü olmaktan, birilerine yalan söylemekten yoruldum.
Sen çıkardın o herifi dışarı. Sen musallat ettin başımıza. Ne bekliyordun?
Hiç. Hiçbir şey beklemiyordum. Ya ne yöne baksam sizi görüyorum. Ya Dağhan'ı ya seni. Abi cehennemim oldunuz artık. Devamlı odun atıyorsun.
Çünkü aşık oldun kızım. Sırf o herife aşık olduğun için bu işler bu kadar sarpa sardı. Yapacağın şey belliydi Vildan. Madem bir halt yedin, çıkardın herifi dışarı, peşine düşmeyecektin artık. Görüşmeyecektin. Abinin tarafında olacaktın ama yapmadın. Senin hatan.
Benim hatam.
Vildan. Vildan. Ne var senin aklında?
Dağhan'a her şeyi itiraf edeceğim. Kim olduğumu, ne yaptığımı.
Beni yakacaksın yani.
Sadece seni değil kendimi de yakacağım.
Sen bu kadar mı seviyorsun ya bu herifi?
Abi ben artık bu kadar taşıyamıyorum bu yükü.
Kızım hayatının deliliği olur, saçmalama.
Böyle akıllı yaşamaktansa
Ender. Ender adamı yaşatmaz.
ya elinden geleni ardına koymasın. Ne yapıyorsa yapsın. Umurumda değil.
İyi. İyi git konuş. Söyle. Kendinden geçtin onu anladık. Benden geçtin onu da anladık. Dağhan'dan da geçiyorsun farkında mısın?
Ona bir şey olmayacak ki. Adalet yerini bulacak.
Nah bulacak adalet yerine. Ender diyoruz kızım, Ender. Adamın babasının kafasına sıktırdı. Oğluna mı kıyamayacak?
O hasta çocuk benim. Ben Vildan. O zamanlar oyun sanıyordum bunu. Biliyorum, affı yok. Sana iftira attım. Ben Vildan Dağhan. Aradığın o sahte görgü tanığı benim. Başına gelen bütün bunların sebebi benim. Abim yaşatmak için yaptı bütün bunları. Ben Vildan Dağhan.
Evet dinliyorum.
Her şey için çok üzgünüm. Başına gelenler için çok üzgünüm. Sana yaşattıklarım için çok üzgünüm.
Eminim öylesindir.
Bana böyle düşmanca mı bakacaksın?
İçimden başka türlüsü gelmiyor.
Haklısın. Senin davanı araştırıyordum. Sen içerideydin. Senin davan için hazırlanıyordum. Sonra senin bir fotoğrafını gördüm. Böyle, böyle buralarında saçların vardı. Uzun. Hapishaneye girerken gibi fotoğrafın. Mahkum fotoğrafı. Gözlerin vardı sonra. Böyle bir bakışın vardı. Jilet gibi. Ben günlerce, gecelerce o fotoğrafa baktım. İçime işlemişsin ben fark etmeden. Bunu ilk sen çıktıktan sonra intikam alacağım dediğinde fark ettim. Allah kahretsin, içime işlemişsin. Görmezden geldim. Yok saydım.
Ne güzel. Kendin için en doğrusunu yapmışsın. Selvi, biliyor musun? Hayatta yok sayamadığımız şeyler var. Görmezden gelemediğimiz şeyler var. Evet, konuşmak istiyorum dedin. Duygularını itiraf etmekten başka söyleyecek bir şey yok.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.